Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin yüz elli sekizinci bölümünde Orijinal Matematik Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir katı cisim sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Yukarıdaki şekilde zemin üzerine konulmuş özdeş üç tane dikdörtgenler prizması biçimindeki kutuların üst yüzeyinin tavana uzaklıkları sırasıyla iki yüz kırk santimetre, iki yüz on santimetre ve iki yüz otuz santimetredir. Bu kutulardan birinin tüm ayrıtları toplamı iki yüz seksen santimetre olduğuna göre bir kutunun hacmi kaç santimetre küptür diye sormuş. Şimdi bir kere burada örneğin birinci kutunun e, üst kısmının zemine olan uzaklığına ben A dersem o A buraya eşit olmuş olur. Yani şu küçük ayrıtı gördüğünüz gibi A olmuş olsun. E, bunun da yerden yüksekliği gördüğünüz gibi şuraya denk gelmiş oluyor. Orası da A olur. E, dolayısıyla bunun yerden yüksekliği toplamda iki yüz kırk artı A olmuş oldu. Yani bu tava, üst tavanın zemine olan uzaklığı toplamda iki yüz kırk artı A olmuş oldu. E burası iki yüz kırk artı A olduğuna göre hepsi aynı olması gerekiyor. E, dolayısıyla e, şurası da iki yüz kırk artı A olması için şu kısma ne kalmış oluyor gördüğünüz gibi? E, A artı otuz kalmış olur. Bakın burası A artı otuz. Yani şurası da bunun tam zemine olan uzaklığına buraya denk gelmiş olur yaklaşık olarak. Burası da yine A artı otuz olmuş olur. Ve benzer şekilde iki yüz otuza ne eklersem A artı iki yüz kırk olur. Orası da gördüğünüz gibi A artı ona denk gelmiş oluyor. Şimdi bu bütün ayrıtları üç farklı ayrıtı aslında bulmuş olduk. Onu tekrar şöyle göstereyim. Bakın şu ayrıtımız A artı on olmuş oldu. Şuradaki ayrıtımız dediğimiz gibi A artı otuz oldu. Buradaki ayrıtımızı da şurada gösterdik. A olmuş oldu. E bu üç tane ayrıttan e, gördüğünüz gibi dörder tane vardır dikdörtgenler prizmasında. Yani onu tekrar şu şekilde göstereceğim yukarıda. Örneğin bir tane dikdörtgenler prizması yine eş dikdörtgenler prizmasından bir tanesini buraya çizersek şu şekilde yaklaşık olarak şöyle olmuş olsun. Şu şekilde e, üç boyutlu halde çizmeye çalışırsak şu şekilde birazdan. Şimdi buradan sonra kenarları tek tek yazalım. Şimdi gördüğünüz gibi en küçük olan ayrıta bize A dedik. Şurası gördüğünüz gibi A'dır. Bu A'lardan dört tane vardır dediğimiz gibi. Ortanca olan ayrıt A artı on'dur. E burası artı on ise buralarda artı on'dur. Aynı şekilde burası da artı on'dur. Ve benzer şekilde burası da yine A artı on olmuş oluyor. E en uzun ayrıta da biz dediğimiz gibi A artı otuz bulmuştuk burada gördüğünüz gibi. Orası artı otuz ise burası da A artı otuz olmuş oldu. Burası da yine A artı otuz olur. Aynı şekilde burası da artı otuz ve arkada şu görmediğimiz e, arkadaki uzun ayrıt da yine A artı otuz olur. E, dolayısıyla bu ayrıtların hepsini yazdıktan sonra gördüğünüz gibi her ayrıttan dörder tane olduğuna göre tüm ayrıtların toplamı da iki yüz seksen olduğuna göre ayrıtları toplayıp dört ile çarpalım. Yani en kısa ayrıtımız A'dır. Ortanca ayrıtımız A artı on.
En uzun ayrıtımız A artı otuzdu. E bunlardan da dörder tane olduğu için çarpı dört diyorum. O da eşittir iki yüz seksen olduğunu söylemiş. E burada gerekli sadeleştirmeyi yaptığınızda dörde böldüğünüzde dörde böldüğünüzde sağ tarafta yetmiş kaldı. Yani e, denklemi düzenlersem üç A artı kırk eşittir yetmişten A gördüğünüz gibi buradan çektiğinizde A değeri on gelmiş oluyor. Şimdi A'yı bulduktan sonra biz aslında tüm ayrıtları belirlemiş olduk. Çünkü A yerine burada örneğin on yazarsam A artı on dediğimiz ifade de yirmi olmuş olur. on artı ondan A artı otuz da gördüğünüz gibi kırk oluyor. Şimdi bize dikdörtgenler prizmasının hacmini sorduğu için e, bir prizmanın hacmi farklı ayrıtlarının çarpımıdır. Yani taban alanı çarpı yükseklikten. E, dolayısıyla A dediğimiz ifade on, A artı on dediğimiz ifade yirmi, A artı otuz dediğimiz ifade de kırk olduğu için on çarpı yirmi çarpı kırktan tüm hacim sekiz bin santimetre küp olmuş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelir. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.